Ameliyatsız yüz germe işleminden bahsedeceğim bugün. Fokus ultrason ya da High Intense Focus Ultrason olarak, HIFU olarak da bilinen bu yöntem ameliyat istemeyen hastalarda ya da ameliyata gerek olmadığında yüz elastikiyetinin geri kazanılması, yüzün sıkılaşması, yanakların ve gıdının toparlanmasında kullanılmaktadır. Fokus ultrason cilde jel uyguladıktan sonra doğru başlığın seçilmesiyle, doğru enerjilerin ayarlanmasıyla bu ses dalgalarının deriye uygulanması şeklinde gerçekleştirilir. Ağrısız, acısız ve konforlu bir işlemdir. Herhangi bir kanama, çürüme ya da morluk, kızarıklık gibi bir sıkıntılı durum yaşanmaz. Fokus ultrason sonrasında özellikle dikkat edilmesi gereken bir durum yok. Normal yaşantınıza hızla geri dönebilirsiniz. Sadece çok hafif kemik bölgelerinde bir hassasiyet belki olabilir. O da 2-3 gün içinde geçmektedir. İşe güce devam edilebilir, makyaj yapılabilir. Çok sıcak suyla yıkamak önerilmiyor. Alkol almak ve aşırı spor yapmak genelde bütün yöntemler için geçerli olan birkaç kural burada da geçerli ama diğerlerine göre downtime'ı olmayan, yani iş gücü yaratmayan bir yöntemdir. Fokus ultrason yaşa göre ve kişinin yaşlanma hızına göre değişen etki sürelerine sahiptir ama ortalama 1-1,5 yıl şeklinde süresini söylüyoruz. Yılda bir, iki yılda bir tekrarlanan ultrason işlemlerinin, fokus ultrason işleminin etkisi de gitgide daha da artmaktadır.